Ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Tamam yani bayağı dizlerimizin üstüne çöküyoruz. Şöyle yapıyoruz değil mi? Başka bir şey yok. Yapma. Yaparım oğlum, niye yapamayayım ya? Gözüküyor muyum, siz onu söyleyin. Tamam. Böyle. Nasıl yani? Ama siz beni göremezsiniz ki. Ya şu değil mi oğlum işte? <laughs> Bu değil mi oğlum? Tamam işte. Olmuyor mu? Yok. Eller yerde ilk. Tam ellerimi koyuyorum yere bak. Ellerim yerde. Kaldırdım. Şimdi bunu kaldırdım. Al. Oldu işte amına koyayım. Bu zor bir şey değildir ya. Abi yatacaksın amına koyayım. Nasıl yatacaksın ya? Yanlış yapıyorsun. İlk dirsekleri koyacaksın yere. Tam koyuyorum. Kamerayı gösterebilsemse, kameranın açısını ayarlayabilsem. Videoya bak. Tam aynısını yapıyorum işte oğlum. Tamam. İlk başta şöyle dirsekler yerde. Şunu kaldırıyorsun, sonra diğerini kaldırıyorsun. Yok yapamıyorsun. La yaptım ya oğlum. Bence yaptım ya. Yapamadın, yaptın. Arkadaşlar yapıyorum işte. Niye kabul etmek istemiyorsunuz? Sen kalçanın üstüne oturuyorsun. Kalçamın üstüne falan oturmuyorum oğlum ya. Juni bak ilk dizlerimi koydum. Böyle değil mi? Dizleri koydum. Eğildim. Dirseklerimi koydum. Birinciyi kaldırdım. İkinciyi kaldırdım. Al. Yaptım işte amına koyayım ya. Diz koymuyor. Kanka dizi koymayıp nasıl yapacağım bunu zaten? Yere çöküyoruz.
Aynısı işte. Orijinal videosunu izlesene amına. Kanka yapıyorum yapıyorum. Allah Allah, niye kabul etmek istemiyorsunuz? Ben adam niye kabul etmiyorsunuz? Baya birebir yaptım ya. Bekle amına koyayım. Bir dakika. Niye olmuyor lan? Tamam. Şimdi bir dakika. Şöyle bak. <laughs> Şöyle yaptık. Bu değil mi? Bu. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Gözüküyor mu? Sonra böyle. <laughs> Sonra böyle. Tamam işte amına koyayım. Daha ne ya? Öyle olmayacak. Ya ne yapacağız kanka? Ben de sizi anlamadım ya. Hayır. Sen götünü geriye diyorsun. Kalçanı geriye yaslama. Kardeşim yaptım yaptım. Geçmiş olsun. Ah. Yaptım ya. Niye kabul etmek istemiyorsunuz? Ben onu anlamadım. Ben yaptım babacım. Yaptım ya. La elini ne? La elini düz tutmuyorsun ki, beli kırıyorsun. Dizler düz olacak. Bence düz.
To the run, run, rat, two lines of the boat got me so hot.